Hedeflerimizin çoğuna neden ulaşamıyoruz? Hiç düşündünüz mü? Davranışlarımızın %94'ünü bilinçaltımız yönlendiriyor. Ancak hedeflerimizi biz genelde bilincimizle koyuyoruz. Yani bildiklerimizle hedef koyarken hedefimize giden yolda bizim motivasyonumuzu, gücümüzü sağlayan şey daha çok bilmediklerimizden oluşuyor. Bilinç ve bilinçaltı yaklaşık 100 yıldır bir buzdağı metaforuyla gösterilir. Bu metafor doğrudur ama bana göre eksikleri var. Bilinç ve bilinçaltı teknede kürek çeken iki kişiye benzetilebilir. Bilinç bir yöne doğru kürek çekerken bilinçaltı başka bir tarafa doğru kürek çekebilir. Ve genelde bizim yaşadığımız olay budur. Bir hedef koyarız. Bilincimizle hedefi koyduğumuz için bir yöne gitmek istiyoruzdur. Bilinçaltı o yöne gitmek istemediği için tekneyi başka bir tarafa doğru sürmeye çalışıyordur. Ve biz gücümüzü aslında suyun üzerinde bir nevi sallana sallana geçiririz. Hayatımızı bu şekilde yaşarız. Bilinç ve bilinçaltı aynı şeye inandığı, aynı hedefe inandığı zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Bütün gücünüzle hedefinize doğru koşarak gidiyorsunuz. Koçlukta da bizim yaptığımız şey aslında budur. Bilinçli olarak istediğiniz şeyleri bilinçaltınızın da istemesini ve hedef haline getirmesini sağlamak.